Avrupa'da gayrimenkul danışmanı olmak istiyorsanız çok çalışmayı göze almanız gerekiyor. En çok dikkat edilen nokta sunum teknikleri. Yani gayrimenkulü sunuş şekilleri nasıl sunduğu, mülklerini kendileri satmayı tercih etmiyorlar. Hizmet bedeli gerçekten Avrupa'da müthiş bir avantaj.
Sevgili Buket Hanım, bugün Avrupa'daki gayrimenkul danışmanlığını konuşmak için buradayız. Ama öncesinde sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Buket Kayaokay Kutlu, Çukurova Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun oldum. yirmi sene aktif olarak çalıştım. Bunun on beş senesi turizm alanında çalıştım. Uzmanlık alanlarımdan birisi de turizm. Güçlü bir network'üm var. Bu network'ümü gayrimenkul sektöründe değerlendirebileceğimi düşündüğüm için iki yıldır da profesyonel olarak gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Bunun bir yılı Ahmet Bey'le beraber Remax Final'de başladı. Ekinox Final olarak da devam ediyoruz. İki çocuğum var. Biri yirmi yaşında üniversite öğrencisi, biri on yaşında beşinci sınıf öğrencisi bir kız çocuğu.
Avrupa'da emlakçı olmak için gerekli yeterlilikler nelerdir?
Avrupa'da gayrimenkul danışmanı olmak için bağlı bulunan Ticaret ve Sanayi Odası'ndan yeterlilik belgesi almanız gerekiyor. Bu belgeyi alabilmek için önce bazı koşullar var. yedi haftalık bir eğitime giriyorsunuz. Sonunda bir sınava giriyorsunuz. Sınavı kazanmanız gerekiyor. Ama onun dışında yüklü bir borcunuzun olmaması gerekiyor. İnsanlar için gayrimenkul çok kıymetli. Haklı olarak da sizin borcunuzun olmaması gerekiyor. Üzerinizde herhangi bir haciz olmaması gerekiyor ve sicilinizin temiz olması gerekiyor. Bunun dışında eğer isterseniz iki buçuk yıllık bir gayrimenkul danışmanlığı okulu var. Diplomalı emlak danışmanı da olabilirsiniz.
Avrupa'da gayrimenkul danışmanlarının sunduğu pazarlama faaliyetleri nelerdir?
Avrupa'da da aslında çok farklı değil. Yine sarı sayfalar dediğimiz online sitelere ilan verilebiliyor. Orada çok fazla online site var. Onun üzerinde online platform var ve hepsine ilan veriliyor. Haftalık bölgesel gazeteler çıkıyor. Her cumartesi insanların alıp ilanları takip ettiği bir yayın var. Herkes kendi bölgesindeki gazeteyi alıyor. Oraya ilan çıkılıyor. Bunun dışında ekspertiz yapılıyor. Bu ekspertiz raporu onlar için çok kıymetli. Eğer isterseniz bunu kendi mülkünüz için dışarıdan yaptırıp üç yüz euro gibi bir ücret karşılığında danışmandan bu hizmeti alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Ama en çok dikkat edilen nokta sunum teknikleri. Yani gayrimenkulü sunuş şekilleri nasıl sunduğu. Open House'un dışında gayrimenkulü göstermeden önce alıcı adayı ya da kiracı adayından bir anket doldurulması isteniyor. Bu ankette ne iş yapıyor, nerede yaşıyor, bunu gerçekten bu gayrimenkulü alabilecek yeterlilikte bir maddi durumu var mı gibi soruların içerildiği bir anket dolduruluyor.
Bunun akabinde eğer bu yeterlilikler sağlanıyorsa servis veriliyor. Evrak işleri biraz farklı ve detaylı. Satış işlemlerinde ön anlaşmalar hazırlanıyor. Bu gayrimenkul danışmanı tarafından hazırlanan yaklaşık yirmi sayfalık bir ön anlaşma. İki taraf mülkü almadan önce tapuya, daha doğrusu orada tapu yok, noter üzerinden işlemler gerçekleştiriliyor. İşlemler gerçekleştirilmeden önce her iki tarafın onayına sunulan bir ön anlaşma var. Bu ön anlaşma içinde yetkin olmak gerekiyor. O dildeki mesleki terimlere hakim olabilmeniz, dil hakimiyetinizin olması gerekiyor.
Avrupa'daki gayrimenkullerin sahibinden satılma oranı nedir?
Avrupa'da gayrimenkullerin sahibinden satılma oranı Türkiye'ye oranla çok düşük, yüzde otuz. Mülklerini kendileri satmayı tercih etmiyorlar. Bir marka altındaki, bir kurumsal firma altındaki gayrimenkul danışmanıyla, emlakçıyla çalışmayı tercih ediyorlar.
Peki evrak işleri süreci nasıl ilerler?
Evrak işleri biraz yorucu ve zahmetli. Şöyle ki bankadan kredi alacağınız zaman alınacak olan gayrimenkul eğer müstakil evse bu evle ilgili onaylanmış tüm projeler, tadilat raporları, son üç yıla ait bütün fatura bilgilerinin detaylı bir şekilde bankaya sunulması gerekiyor. Bu da mülk size yetkisi verildiği zaman sizin dosyaya hazırlayıp koymanız gereken bir dokümanlar listesi.
Peki tapu süreci nasıl işliyor?
Orada tapu müdürlüğü yok. İşlemler noterden yürüyor ve dört altı haftayı bulan bir süreç aslında bu. Daha önce bahsettiğim yirmi sayfalık bir ön anlaşma var. Gayrimenkul danışmanı tarafından hazırlanıyor. Bu ön anlaşma önce taraflara sunuluyor. Taraflar ön anlaşmayı onayladıktan ve imzaladıktan sonra notere gidiliyor ve noterde bu ön anlaşma noterden onaylanıyor. Onaylandıktan sonra noter gerekli yeterlilikleri her iki taraf sağlıyor mu? Gayrimenkul üzerinde herhangi bir haciz var mı gibi bir takım araştırmalara giriyor ve bu araştırmaların sonuçlanması dört altı hafta arasında sürüyor. Herhangi bir sıkıntı yok, mülk temiz, üzerinde herhangi bir işlem yoksa noterden her iki tarafa bildiri geliyor ve noter alıcıya bildiri gönderdikten sonra alıcı banka üzerinden ödemesini gerçekleştiriyor ve noter devri gerçekleşmiş oluyor.
Avrupa'daki gayrimenkul danışmanlarının en büyük avantajlarından biri olan hizmet bedeli oranları nasıldır?
Hizmet bedeli gerçekten Avrupa'da müthiş bir avantaj. Kiralamalarda iki kira hizmet bedeli alınıyor. Eğer bu konutsa, ticari gayrimenkul çalışıyorsanız bu hizmet bedeli üç ya da dört kiraya karşılık geliyor artı K D V. Eğer siz mülkü satın alacaksanız hem alıcı hem satıcı tarafından yüzde üç hizmet bedeli oranınız var. Yani gayet güzel kazanıyorlar. Hatta birçok doktordan da iyi kazandıkları söyleniyor.
Bunların dışında bize avantaj olarak söyleyeceğiniz, eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Bu araştırmayı yaparken Avrupa'da gayrimenkul danışmanlığı yapan arkadaşlarımla konuştum ve geri bildirimlerde hep şunu söylediler. Evet, güzel para kazanıyoruz ama çok çalışıyoruz. Avrupa'da gayrimenkul danışmanı olmak istiyorsanız çok çalışmayı göze almanız gerekiyor.
Çok çalıştığınız zaman başarı ve iyi para kaçınılmaz.
Bir Türk gayrimenkul danışmanı olarak Avrupa'daki gayrimenkul danışmanlarından hiç destek aldınız mı?
Aldık. Milano'da ev arama sürecinde zorlandık. Birçok kişinin de bunu yaşadığını biliyorum. Çünkü her yıl Türkiye'den çok ciddi sayıda öğrencinin Avrupa'ya okumaya gittiğini ve benim gibi birçok ebeveynin de çocuklarının orada nasıl bir yerde kalacağını, kimden gerçekten sağlıklı ve güvenilir hizmet alacağı ile ilgili kaygılar yaşadığını biliyorum. Çünkü ben de aynı kaygıları yaşadım. Bundan dolayı bir sonraki serimizde bu konuya değinmek istiyorum. Bu konudaki deneyimleri yaşamış olan insanlarla paylaşıp onlara biz buradan nasıl destek olabiliriz? Avrupa'daki işbirliklerimizle nasıl onlara çözüm ortaklığı sunabileceğimizle ilgili küçük bir seri gelecek. Çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için bu sohbette. Bir sonraki sohbette görüşürüz.